Kadri Gürsel, üç Mayıs iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta tr. İktidar milli iradeye karşı psikolojik savaş açtı. İktidar hepi topu on iki gün sonra on dört Mayıs'ta mecliste çoğunluğu yitirip Cumhurbaşkanlığını da kaybedebileceğini, seçim ikinci tura kalırsa daha büyük farkla yenileceğini gördüğü için kendisini demokratik yollardan göndermeye hazırlanan milli iradeye karşı marazi bir psikolojik savaş açtı. Çıldırmış gibi yumruklarıyla havayı dövüyor. on dört Mayıs seçimlerine siyasi darbe girişimi diyen İçişleri Bakanı ve Milletvekili adayı Süleyman Soylu'nun ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ideoloğu Mehmet Uçum da en sert sözcüklerle katıldığı gölge boksuna iki bin yirmi üç seçimlerinde iktidar değişikliği Türkiye'nin tam bağımsızlığına darbe olur dedi. Devamında bu başarılabilir mi ayrı konu diye üstenci bir edayla ekledi. Neresinden tutsak elimizde kalan cümleler bunlar. Hani tam bağımsızlık? Milli iradenin tecellisinden darbe alabileceğini iddia ettiği tam bağımsızlık mesela. A K P Türkiye'sinin neresi tam bağımsızmış? Dış politikası mı, ekonomisi mi, savunması mı? Haklı olarak katil dediğiniz Suudi Arabistan'ın fiili hükümdarı Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'a Türkiye topraklarında hunharca işlettiği Cemal Kaşıkçı cinayetinin dava dosyasını ülkemizin hükümranlık hakkıyla birlikte teslim ettikten sonra para yollayacak diye bir de ayağına gidip kendisiyle kucaklaşmak mı tam bağımsızlık? Nedir sizin tam bağımsızlığınız? Mesela Rusya'yı sonunda Mersin Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin yüzde yüz oranında ve süresiz sahibi ve işletmecisi haline getirmek midir tam bağımsızlık? Rusya'ya bu santralden on beş yıl boyunca dünyanın en pahalı elektriğini satın alma güvencesini vermek ve ülkemizin bu ülkeye olan enerji bağımlılığını daha da artırmak mı? Tam bağımsızlıktan anladığınız Türkiye'nin kısıtlı kaynağından iki buçuk milyar doları vererek Rusya'dan satın aldığınız S dört yüz hava savunma sistemlerini bu kez Amerikan baskısı nedeniyle işler duruma getirememek midir? Tam bağımsızlıkmış. Hadi oradan. Darbeli boğuntu. Kaybetmeye gittiği seçimin öncesinde tabanının reflekslerini harekete geçirmek maksadıyla içinde darbe geçen bir cümle kurmak uğruna yapılan fikir hokkabazlığına bakın. Mehmet Bey bir de zihinlerde kuşku doğurmaya yelteniyor. İktidar değişikliğinin başarılabilmesi neden ayrı konu oluyormuş Mehmet Bey? Muhalefet seçimi mi kazanamazmış yoksa Erdoğan seçimi kaybettiği halde iktidarı mı bırakmazmış? Hangisi? Bakınız bunlar eski abrakadabra numaraları. Bu iktidar kendi gerçek gücünden daha çok ona muhalefet eden toplumsal kesimlerin ve bazı konfor düşkünü siyasilerin kendisine atfettiği güçten istifade ediyordu. Yok Erdoğan kazanamayacağı seçimi yaptırmazmış, seçimi kazanmak için her şeyi yaparmış. Bunlar geçersizliği yakın tarihte ardı ardına ispatlanan öğrenilmiş çaresizliğin vaktiyle kimilerine kurdurduğu cümlelerdi. Sözde bir yenilmezlik mitosu.
A K P dizisinin final sezonu. Bitti gitti o mitos. otuz bir Mart iki bin on dokuzdan beri Türkiye, Erdoğan ve A K P'sinin Yükselişi ve Düşüşü adlı dramatik tarih dizisinin beşinci ve son sezonunu yaşıyor. Sezon finali on dört Mayıs'ta. Hepimiz bu dizinin oyuncularıyız. Kimimiz iyiyiz, kimimiz kötü. Şimdi Soylu ve Uçum Beyler dizi sürüp gitsin diye bu mevta yenilmezlik mitosunu yeniden canlandırmak istiyor. Çoğunluktaki muhalif seçmen korksun, sinsin, artan özgüveninden yitirsin. Azınlıktaki iktidar seçmeni silkinsin, sihirli sözcük darbeyle kendine gelsin, Erdoğanizm şahlansın. Bekir, Binali ve Süleyman Beylerin tam da Erdoğan rahatsızlığında ağızlarını bozmaları rastlantı değildi. Liderlerinin hastalığı dolayısıyla oluşması muhtemel bir zayıflık algısından da korktular. Binali Bey, muhalefetin işgalci, iktidar yanlılarının da istiklal mücadelecisi olduğu imasında bulunarak milleti adeta bir savaşın iki tarafıymış gibi ikiye böldü. Bekir Bey de milleti şampanyacılar ve alnı secdeye değenler olmak üzere ikiye ayırdı. Soylu ve Uçum Beyler de milli iradenin siyaseten hüküm kuracak çoğunluğuna edilen bu hakaretlerin üzerine sırrı çekerek milletin iyi kötü yüzde altmışını darbe destekçisi ilan ettiler. Komplolar neden başarılı olamaz? Bense bugün geçmişteki iddiamı artan bir özgüvenle tekrar ediyorum. Fevkalade kötü yönetimin sonucunda mahvedilmiş ve iktidar yerinde durursa daha beter mahvolacak bir ekonominin satmailinde gidilen bu seçimlerde iktidar sonucu kendi lehine çevirmek için henüz büyük komplolar tertipleyemedi ve bundan sonra da benzer kötü yollara saparak siyasi akıbetini savuşturması mümkün olmayacaktır. Bu saatten sonra hiçbir komplo büyük seçmen çoğunluğunu içinde yanan güçlü değişim arzusundan vazgeçiremez. Bilakis değişim talebini erteletmeyi amaçlayan komplolar ters tepecektir. Bu komploların azmettiricileri ve failleri günün sonunda cürümlerinin altında kalmaktan kurtulamazlar. İktidardaki güç kaybı sadece oy kaybıyla tarif edilemez. Zaaf çok daha büyük, yapısal ve tarihsel. Canlılık, dayanışma ve iç bağlar zayıflıyor, planlama, uygulama ve koordine etme kapasitesi azalıyor. Yönetici aklında ciddi bir kifayetsizlik ve vasatlık gözlemleniyor. Bu genel zafiyet ve bozulmanın telafisi ve tedavisi imkansız. Siyaseten biyolojik ömrünün sonuna gelmiş bir organizmanın son gürlüğüdür gözlemlediğimiz. İşte bu şartlarda iktidar seçim sonuçlarını değiştirmek için aşırıcı komplolara kalkışacak cesareti kendinde bulursa, yaptıkları nedeniyle yurt içinde ve yurt dışında uğrayacağı feci meşruiyet kaybının kaçınılmaz sonuçları karşısında tutunmaya yeterli kaynağı hiçbir yerden temin edemeyecektir.
İktidarın seçmene karşı açtığı psikolojik savaşı kazanmasına imkan yoktur. Sandığa giden ve değişim yönünde kullandığı oyuna sonuna kadar cesaretle sahip çıkan bir seçmenin iradesi, komplocu girişimleri akamete uğratmakta en büyük caydırıcı güç olacaktır. Kadri Gürsel.